Efendim yaz mevsimiyle birlikte ürünler bollaşıyor ve meyve sebze fiyatları düşmeye başlıyor. Ama hala üreticideki fiyatı 3'e 4'e katlanarak satılan ürünler var. 4 katı fiyata satılan havucun başı çektiği listede limon, kuru kayısı, soğan ve patates de var.
Bitmiş, her şey bitmiş, pahalı abi. Bugün hani aldığın malı yarın gidip aynı paraya alamıyorsun.
Tuzlu, çok pahalı.
Tuzlu?
Çok pahalı. 2 kilo domates aldım gidiyorum. Üzümü de bir salkım alabilirsem ona bekliyorum.
Bu durumda mağdur olan kim oluyor? Alan mı yoksa siz mi?
Ya bu durumda aslında tarlacı da mağdur oluyor, satan kişi de mağdur oluyor. Yani biz de mağdur oluyoruz.
Kış gelmeden pazar tezgahlarını kışın ayazı vurdu. Üretici de tüketici de mağdur, komisyoncu kazanan oldu.
Eylül ayında üretici ve market arasındaki fiyat farkı en fazla %249 ile havuçta görüldü. Havuçtaki fiyat farkını %220 ile limon, %213 ile kuru kayısı, %212 ile kuru soğan ve %206 ile patates takip etti.
Müşteriye de yazık günah yani biz onlara da hak veriyoruz ama.
Üretici de uygunken neden bu kadar pahalı?
Abla çok el değiştiriyor. 4-5 elden geçiyor mallar.
Fiyatlar nasıl?
Bir tane maydanoz aldım. Salatalık 50 diyor. Her şey çok pahalı.
Tüketici marketten 3 katı fiyatına satın alıyor.
Bu memlekette zaten bu aracılar var ya, onlar parayı kazanıyor. Bir gün içerisinde 10 liralık bir ürün 20 lira oluyor.
Etiketler sadece tüketicileri değil, pazarcıları da şaşkına çeviriyor. Onlar da aradaki fırsatçılardan dert yanıyor.
Şimdi dün mandalinayı 50'ye aldık. Bugün toptan 50 lira diyorlar. Bak biz 50'ye satıyorduk, bugün toptan 50 lira diyorlar.
Antalya'dan 15-20 liraya çıkıyorsa tezgahlarda 50 lira, 60 lira, 70 lira civarı oluyor. İşçi parası var. Halde komisyoncular da üstüne koyuyor. Bizim masrafımız binince de bu 2 katına, 3 katına, 4 katına çıkabiliyor.
Pazar tezgahlarını kışın vazgeçilmezi olan havuçlar, turplar ve karnabaharlar donattı. Ama üretici de tüketici de mağdur oldu. Vatandaş alamadı, pazarcılar da satamadı. Neden satamıyorsunuz?
Vallahi neden satamıyoruz? Şimdi ben size bir şey diyeyim mi? Şunun alışı 15 liraysa biz burada 20 lira satıyoruz.
Brokoli 70 lira, karnabahar 50 lira, salatalık 15-20 arasıydı. Şu an 50 lira oldu. Domates 5 lira, 7,5 lira arasıydı. Şu an domates 30-35 küsur.
De yeşillik falan aldım, bir sürü para.
Fiyatlara neler söyleyeceksiniz?
Ne diyeyim, kendileri bilir artık. <laughs> Bir şey diyemeyiz.